Merhaba. Sağ ol, sen nasılsın? Çalışıyorsun değil mi?
Bugün
Yok yok, hafta içi oradasın değil mi?
evet oradayım.
Tamam, bir gün geleyim mi ben oraya? Leblebici keyfin iyi herhalde.
Şükür Allah, şükür.
Kaç lira nohutla?
O 40 kuruş, 40 kuruş.
Demedi 40 kuruş.
Demedi 40 kuruş.
Tamam. Evet, cumartesi pazarımızın gülü.
Sağ ol abi.
Sefer.
Allah razı olsun.
Maşallah ticarette hiç vazgeçmiyorsun ha.
Abi ne yapalım ya?
Ekmek parası.
Ekmek davası abi, ne yapayım?
Aynen. Helal olsun sana.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Sana hayranım ben.
Sağ ol abi, ben de sana hayranım. Allah bin kere razı olsun.
Neyime hayransın?
Buyur abi.
Benim neyime hayransın?
Senin mi?
He.
Tatlı diline.
Allah razı olsun.
Tatlı diline, güler yüzüne.
Sen de öylesin ama ya.
Tabii canım. Ne demek?
Değil mi? Her şey karşılıklı.
Tabii tabii. Sağ ol. Allah razı olsun hocam.
Geliyorum bir dakika. <laughs> Allah Allah.
15-20 gün. Hele hele bir 15 gün var ya.
Bu kız artist ya.
Evet.
Maşallah.
Ayça Hanım.
Ayça Hanım nasılsın, iyi misin? <laughs> Serkan Bey.
Evet abi.
Kes bakalım iki kurabiyenin tadına bakalım. Ana. Şöyle bak, videoda çekiyorum. Bana küçük parça yeter, o yeter.
Kurabiye, kurabiye, kurabiye alacağım.
Nerenin bu? Poyraz.
Antalya, Antalya. Poyraz çıkmaz daha hocam. Poyraz söylüyorlarsa yalan söylüyorlar. Antalya tarla. Sera değil. Kurabiye, kurabiye, kurabiye. Ver abi.
Çok güzel.
Şurubu geçer değil mi?
Evet, tavsiye ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Kamil abinin kabak çiçekleri. 25 lira.
Karpuzlarımız kurabiye.
Biraz sonra geleceğim, çekeceğim seni. Bunlar hepsi sabah mı yoldunuz? Vallahi helal olsun. Kaçta kalktınız? Obo.
Kurabiye, kurabiye, Kurabiye.
Dükkan? Tamam.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Sağ ol.
İyi. O hocam. Hocam şu Ahmet Ali'yi biraz okuyor da. Biraz bu şeyden çıkmış, yoldan çıkmış. Ahmet Ali. Hoca sana okuyorsun biraz.
Niye, ben kendim okurum.
Valla.
Ben Kulüvallah atıp tersini okurum.
Valla.
Vallahi billahi okurum. Allah öyleydi de okurum.
<laughs>
Biz 32 varsa çok iyi biliriz.
Aman abi, hayırlı işler.
Sağ ol abi. Yeter mi ki?
Bilemem. Yeter mi ki diye hiçbir şeyi şeye bırakmayacak. Ben bilmem. Yetmezse alo deriz ya.
Şükrü abi ne yapıyor?
Vallahi iyi ya.
Ben giderim değil mi?
İyi.
Biliyor musun?
20 lira yeter. Bereket. Ama bak ikisi de tarlıydı. Bu sera o tarla. Onun kabuğu biraz kalın.
Muzaffer abi kızın görmüş hemen yine ha.
Görmüş mü, yazmıştır vallahi.
Yazmış bilmiyorum da.
Mi? Çay.
Sonra içemiyor.
Sen bilirsin abi.
Telefon elinde eksik olmuyor ya.
Eksik olmaz, o takip ediyordu. Ben cumartesi ya.
He, boş.
Takip ediyordu.
Nerede çalışıyor?
O kendi çalışmıyor, ev hanımı.
Ha, tamam.
Eşi çalışıyor.
Tamam.
Hocam çek, hocam çek.
Allah çektirmesin. 10 lira bile salatalık var bak, 10 liraya.
10 lira 100 lira. O salatalık 10 lira.
Yaşa sana amca, yaşa. Allah bereket veriyor işte bak, Cenab-ı Allah veriyor.
Abi senin kalbin güzel herhalde.
Bereket görüyorsun değil mi?
Evet. Ali abi sen pazarın en güzel yerini kapmışsın ama bak. Giren çıkan buradan geçiyor.
Oğlumun bereketi.
Oğlun mu?
Yetim oğlum var, 10 yaşında.
Öyle mi? Hanım yok.
Hanım yok.
He, Allah rahmet eylesin.
Yetim oğlum var, onun bereketi bu. Allah veriyor Cenab-ı Allah.
Merhaba.
Ben koydum biraz ama. Onu mu yap? Onu mu yap? Al.